Arkadaşlar günaydın. Tedavisi biten ve kontrolü gelen prostatit hastam şu an yanımda Ali Bey. Şehir dışından geliyor. İl söylemeyeceğim. Aslında bir sene önce mi görüştük Ali Bey? Ne kadar oldu?
Evet. En son bir yıl önce görüştük.
Bir tanıtsana kendini. Kaç yaşındasın? Ne iş yapıyorsun? Nasıl başladı bu hastalık? Biz sana ne yaptık? Mutlu olurum.
Tamam, şöyle ben şu an 27 yaşındayım. İşte soğuk bir ilde görev yapıyordum.
Hı hı.
İşte çalışırken bir gün 2021 yılında olması lazım. Mart-Nisan gibi aslında ilk bir belirti oldu. O da neydi? İşte testis ağrısı, bel ağrısı gibiydi. Daha sonra işte sık tuvalete çıkmak vardı ama öyle çok fazla değildi ilk başlarda. Ben devlet hastanesine gittim. Orada hani küçük bir prostat iltihabı olabilir dediler. Önemli dedim. Yok önemli değil dediler. İki ilaç verdi, gönderdi.
Hı hı.
Ben o yazı iyi geçirdim. Bir sıkıntı olmadı.
Peki çok sık tuvalete gitmek çok mu rahatsız ediyor seni?
O dönemde değildi. Sonra işte askere gittim.
Hı hı.
1,5-2 ay sonra askerde özellikle işte o zaman çok sıkıntılı belirtiler başladı.
Evet.
İşte çok sık tuvalete gitmeler 10 dakikada, 20 dakikada bir.
Bayağı da engelliyor değil mi askerliğini?
Evet, ne yazık ki. İşte kesik kesik idrar, ondan sonra idrara başlamakta zorluk, idrarı bitirmekte zorluk. Ondan sonra sürekli tuvaletim varmış gibi bir hissiyat. Ondan sonra sürekli bir tedirginlik hali tabii. Benim şimdilik hatırlayabildiklerim bunlar oldu.
Peki tedavi ne verdiler? Bir şey verdiler mi size?
Sonra işte askerde olduğumuz için biraz süreç zor oldu. 2 ay sonra falan bir doktora gidebilme durumları oldu.
Evet. Hı hı.
Orada bir ilaç verildi ama bana faydası olmadı o. Sonra ben terhis oldum. Yine İzmir'de mesela bir hastaneye gittim. Ama orada hani buradaki tedavi verildi açıkçası. Çok masaj verildi ama ben buraya gelinceye kadar masaj yapılmamış yani bana.
Sadece dokunmuşlar.
Orada o tedavi düzgün işlenmemiş. Sonra ben zaten o tedaviden istediğim verimi alamadım. Yine sıkıntılarım devam ediyordu. Sizi de internette görüyordum. Hani gideyim diye düşünüyordum. Sonra buraya geldim.
Evet.
2022'nin Nisan-Mayıs ayı gibi olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Buraya geldim.
Doğru, doğru.
Sonra burada siz kaç günlük tedavi uyguladınız şu an hatırlamıyorum ama 8 gün.
Herhalde bir 6 gün gelen hasta ben bir 6 gün uyguluyorum.
Evet, olabilir.
Şok masaj yaptık size. İlaç falan da vermedim ben.
İlaç verdiniz hocam. Şey verdiniz. Bir antibiyotik, bir de farklı bir ilaç verdiniz.
Evet. 2022 bak şok masaj vermişiz. Bir de seftriakson vermişiz. Kalçadan antibiyotik de vermişim.
Aynen, aynen. O zaman
Ama ondan sonra nasıl oldu? Nasıl gitti?
gayet güzel oldu. Hani o buraya masaj oldum işte şok masaj tedavisini oldum. Ondan sonra 1-2 haftalık süreçler içerisinde gitgide azalmaya başladı. Mesela sık tuvaletler azalmaya başladı. Ben normalde sağlıklıyken okulda hiç tuvalete girmezdim.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra işte size masaj olduktan sonra okuldan gelinceye kadar 2 sefer giriyordum. Okulda sonra bu 1'e düştü tuvalete girme işi.
Hı hı. Çok iyi. Çok iyi.
Sonra hiç olmamaya başladı. Tabii bu bir süreç içerisinde oluyor.
Süper.
Mesela 2 ay, 1 ay, 3 ay gibi bir süreç içerisinde oluyor.
Zamanla daha iyi oldu değil mi?
Zamanla daha iyi oluyor. Evet, zamanla daha iyi oluyor. O çok önemli. Daha sonra işte ağrılarım azalmaya başladı. Göbek altında ağrılarım da vardı. Ağrılarım azalmaya başladı. Sonra 3 ay sonra tekrardan geldim. Ağustos ayında tekrardan geldim.
Hı hı.
O zaman da yine bir uygulama yapıldı. 6 aya çıkarıldı. Tabii bu süreçte benim işte tuvaletim rahatladı. Sık idrar olayı bitti.
Çok iyi, süper.
3-4 saate çıktı idrar olayı. Ve şu an mesela ben artık Yazın mesela özellikle hiç tuvalete girmediğim zamanlar oldu benim.
En son bana ne zaman gelmiştin?
Ben en son geçen yıl Ağustos'ta geldim.
Arkadaşlar hastamız 14 ay önce, yani bir yıldır, bir yıldan fazla bana kontrole gelmiyor ve çok rahat geçirmiş. Aslında iyileşmiş hasta grubunda bu hastam. Ama ben hastalara nüksedebileceği için bu hastalığın senede bir, bu tarz hastalığı senede bir çağırıyorum. Biz önce ne yapıyoruz? 6 günlük tedavi veriyorum. 45 gün sonra 3 gün daha çağırıyorum. Ondan sonra da 3 ay, 6 ay ve senelik kontrollerle bu işi götürüyoruz. Herhalde birkaç sene sonra da artık ne sen bana geleceksin ne ben seni isteyeceğim. Olayı kapatacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
Hal hatır sormaya gelirsin sadece. Ben seni iyileşmiş gibi görüyorum Ali Bey.
İnşallah hocam.
İnşallah nüksetmez.
İnşallah.
Nüksetse de senede 2 senede bir tane nükse çok takılmayız. 2-3 günlük tedaviyle çözeriz o işi.
Evet, evet.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.